Hadi gel Yamancığım puzzle'larımıza bakalım. Doktor, <laughs> hastane. Hatırladın mı? Bunları birleştiriyorduk biz. Ne yapalım şimdi? Sen söyle. Hadi gel şimdi seninle birleştirelim bunları. Önce bunları böyle bakalım. Hangisi hangisinin eşi diye bulalım.
Güneş.
Evet. Güneş. Bakalım onun eşi neredeymiş? Önce böyle bir dizelim. Bakalım burada.
Güneş, güneş.
Ay buldu. Yaman buldu. Hadi gel bunları birleştirelim. Gündüz, gece. Güneş gittiğinde gece oluyor. O zaman da Ay dede geliyor.
Adede.
Evet, Ay dede geliyor.
Adede.
Gökyüzüne bakınca Ay dedeyi görüyoruz. Şimdi bakalım başka ne varmış. Burada bir diş macunu buldum Yamancığım.
Diş macunu.
Evet, diş macunu buldum. Bakalım diş fırçamız neredeymiş? Diş fırçamız neredeymiş? Buldun mu sen diş fırçasını?
Arı
Arı bal mı yapıyor? Getir bakalım. Arı bal yapıyormuş. Evet, Yaman birleştirdi bunları. Şimdi bakalım. Tavuk nerede? Bulduk. Tavuklar da yumurta yapar.
Arı.
Arılar da bal yapar. Evet. İnekler de süt yapar.
Süt yapar.
Evet.
Onu.
Onları da birleştirelim. Getir. Bunu da birleştirelim. Evet.
Balina, balina.
Evet, balina da denizin içinde yüzüyordu, değil mi?
Piyano. İşte piyanoyu buldum. Notalarla piyano çalarız. Bunu da birleştirdik Yamancığım. Şimdi burada bir muz bulduk. Muzu kim yerdi?
Mamunu.
Maymun yerdi. Evet, bak burada bulduk.
Mamuş.
Evet, şimdi bakalım.
Anne baba baba.
Anne baba, anne baba nerede yaşıyordu? Evde mi yaşıyorlardı?
Evde.
Evet, birleştirelim o zaman. Bak burada parçası. Bu taraftan birleştir. Anne, baba, kardeş, abla.
Abla.
Hastane ve doktoru buldum. Doktorlar hastanede çalışırlar. Hastaları iyi yaparlar, değil mi?
Kardeş gündüz.
Gündüz, gece. Gel bunu tekrar birleştirelim.
Birleştir.
Birleştirdik. Şimdi de okula bakalım.
Okula bakalım.
Evet.
Dedenin
Öğrenciler okula giderler. Orada öğretmenleri olur, arkadaşları olur. Bir sürü oyuncaklar olur orada. Ayağımıza çorap giyeriz. Yemeğimizi tabağa koyunca yiyebiliriz.
Abi.
Evet, abi yemek yiyor, gördün mü?
Yaman.
Uykumuz gelince yatağımıza yatarız.
Dede.
Evet, dede yatıyor. Kalemlerle defterimizi çizebiliriz.
İşi.
Burada da bir kova var. Kovaya kumlarımızı kürekle doldurabiliriz. Gördün mü? Hepsini yaptık. Hepsini bitirdik Yamancığım.